Eviniz kutsal mekanınızdır. Her şey hak ettiğinize inandıklarınızın birer yansımasıdır. Evinize bir bakın. Gerçekten içinde yaşamayı sevdiğiniz bir mekan mı? Gerçekten rahatlatıcı ve keyif verici mi? Yoksa kirli ve dağınık ya da sıkışık bir yer mi? Aynı şey arabanız için de geçerli. Gerçekten seviyor musunuz? Kendinize duyduğunuz sevgiyi yansıtıyorlar mı? Peki kıyafetleriniz? Rahatsız edici ya da sizin için yeterince iyiler mi? Kıyafetleriniz de bir yansımadır. Sizin kendinize karşı ne hissettiğinizin bir yansıması. Fakat tekrar vurguluyorum, kendimize dair düşüncelerimiz daima değiştirilebilirler. Yeni bir ev mi arıyorsunuz? İlk olarak istediğiniz evi bulacağınız duygusunu derinden hissedin. Sonrasında ise o evin sizi beklediğini söyleyin kendinize. Ben kendime Los Angeles'ta ev ararken sürekli yıkık dökük evlere denk geliyordum. Ve şoktaydım. Kendi kendime nasıl yani burası Los Angeles? Muhteşem evlerle dolup taşan bir şehir. Hani nerede bu evler dedim. İstediğim evi bulmam tam 6 ayımı aldı ama inanın buna değdi. Bulduğum ev tek kelimeyle muhteşemdi. Bu ev benim aradığım sırada henüz inşaat halindeymiş ve bitiş aşamasında denk gelmişim ona. Hazır bir halde beni bekliyordu. Eğer bir şey bulmaya çabalıyorsanız ve bulamıyorsanız bilin ki böyle olmasında bir hayır vardır. Hali hazırda yaşamakta olduğunuz evi sevmiyorsanız ve bu evden çıkmayı düşünüyorsanız bile yine de minnet duyun. Bir eviniz olduğu için ve açıkta olmadığınız için şükredin. Evinizi sevmeseniz bile o evin içinde mutlaka küçük de olsa sevdiğiniz herhangi bir bölüm vardır. Eğer öyleyse oraya yoğunlaşın. Örneğin yatak odanızın bir köşesi. Yani evi sevmediğiniz duygusunun yerine evin içinde sevdiğiniz bölümlerinde olduğu duygusuna yoğunlaştırın kendinizi. Bu yıkık dökük eski yerden nefret ediyorum gibi şeyler söylemekten de lütfen kaçının. Hatta asla böyle cümleler kurmayın. Şayet söylerseniz de bilin ki asla ama asla sevebileceğiniz bir ev bulamayacaksınız. Lütfen bulunduğunuz yeri sevin. Böylece yeni ve muhteşem evinize kavuşabilirsiniz. Eviniz dağınık veya kirliyse toparlayıp temizlemek için harekete geçin. Unutmayın ki eviniz zihninizin yansımasıdır. Ben Sevgi, Tıp ve Mucize kitabının yazarı Doktor Bernie Siegel'a büyük bir hayranlık duyuyorum. Kendisi kanser hastalarından çok şey öğrenmiştir. Şimdi size onun koşulsuz sevgiyle ilgili bir söyleminden bahsedeceğim. Doktor Siegel şöyle der: Çoğu insan, özellikle de kanser hastaları, benliklerinde çok kötü kusurlarının olduğuna inanarak büyüyorlar. Bu kusurları da sürekli gizlemek zorunda hissediyorlar. Diğer bir deyişle benliklerini ortaya koyamıyorlar.
Aşk veya sevgi halinde ise sevilmediklerini hissediyorlar. Sevilmeye değer olmadıklarına inanıyorlar ve kendilerini yalnızlığa mahkum ediyorlar. Bu tür bireyler gerçek benlikleri ortaya çıkmasın diye derinlerindeki duygularını kimseyle paylaşmamak için çok güçlü savunmalar geliştiriyorlar. Çünkü bu tarz kişiler derinlerinde büyük bir boşluk duygusu hissediyorlar. Bu kişiler bütün ilişkilere ve durumlara içlerinde beliren o boşluğu doldurmak amacıyla yaklaşırlar. Ve değerlendirmelerini de buna göre yaparlar. Sadece koşullu bir sevgi verebilirler. Yani sevgilerini bir beklenti umarak sunarlar. Ve bu beklenti de kısır döngünün devam etmesine sebep olacak çok daha derin bir boşluk hissi yaratır. Konferanslarım sırasında dinleyicilere soru sormaları için söz hakkı verdiğimde istisnasız olarak her konferansımda duyduğum bir soru da şu: Nasıl daha uzun süren ve sağlıklı ilişkiler kurabilirim? Kurduğumuz bütün ilişkiler çok önemlidir. Çünkü onlar da bizim kendimizle ilgili ne hissettiğimizin yansımalarıdır. Bir şeyler yolunda gitmediği zaman bunun sizin suçunuz olduğunu düşünüp sürekli kendinizi hırpalıyorsanız veya kendinizi daima kurban olarak görüyorsanız, üzülerek söylüyorum ki bu inancınızı pekiştirecek benzer ilişkileri hayatınıza çekmeye devam edeceksiniz. Bir keresinde bir kadın bana çok ilgili ve çok sevecen bir erkekle bir beraberliğinin olduğunu ama partnerinin sevgisini test edeceğini söyledi. Kadına neden partnerinin sevgisini ölçmek istediğini sorduğumda bana, kendisinin böylesine güzel bir sevgiyi hak edebilecek kadar değerli olamayacağı cevabını verdi. Çünkü kendisini yeterince sevmiyordu. Ona günde 3 defa kollarını iki yana açarak ayakta durmasını ve bu sırada sevginin içime dolması güvenli, sevginin içime dolmasına izin vermeye niyet ediyorum cümlesini tekrar etmesini ve kendi gözlerinin içine bakarak hak ediyorum ve almaya niyet ediyorum, hak etmesem bile demesini söyledim. Çoğunlukla hayrınıza olan şeyleri, sevdiğiniz şeyleri kendinizden saklarsınız. Çünkü onlara sahip olamayacağınıza inanırsınız. Örneğin evlenmeyi ya da uzun süreli bir ilişkinizin olmasını istiyorsunuz. Ve sizin olmazsa olmazınız 4 kriteriniz partnerinizde mevcut. Tercih tamamıyla sizindir. Bu kadarı benim için yeterli de diyebilirsiniz. Listeme yeni kriterler eklemek istiyorum da. Bu, sevilmeyi ne kadar hak ettiğinize olan inancınıza bağlıdır.
İstediğinize ulaşıncaya kadar belki çok fazla insan girecek hayatınıza. Aynı şekilde eğer büyük bir gücün sizi gerçekten seven insanlarla kuşattığına, tanıdığınız veya tanıyacağınız herkesin hayatınıza sadece ve sadece hayırlar ve güzellikler getireceğine inanırsanız, günün sonunda kendinize bu tür ilişkiler çekeceksiniz.